Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz e, kök inançlarımızdan bahsetmek istiyorum. E, daha öncesinde biliyorsunuz çakralardan bahsetmiştim. Orada emniyette kendini güvende hissetmekle alakalıydı. Şimdi bu konuyu birazcık daha hayatın içerisinden anlatayım. Kök çakrası e, kendimizi güvende hissetme, emniyette hissetmekle alakalı aslında. E, kök inançlarımızla da bağlı çalışıyor. Çünkü e, köklerimizden gelen e, bilgiyle büyüdüğümüz için ve çevresel faktörlerden etkilendiğimiz için ve iz sürümleri, işte kolektif şuur, işte arketipsel bizim davranış modellerimiz vesaire hepsi birbirini etkiliyor. Burada köklere baktığımız zaman en çok bizi etkileyen şey zaten bizi yetiştirenlerle birlikte ve atalarımızla birlikte şekilleniyor. Buradan yaşamı tanımlıyoruz ve buradan var oluyoruz ve buradan hareket ediyoruz. O sebepten farklılıklar her zaman yaşamımızın içerisinde var ve var olmak zorunda. Çünkü aynı şekilde davranmak, aynı şekilde konuşmak ya da e, senin istediğin gibi e, algılamak zorunda değildir. Çünkü herkesin bir algılama kapasitesi var ve inanç sisteminde nasıl yetiştirildiyse onları hayata sunması gerekiyor. Yani kişinin e, kendini bilmesi gerekiyor. Nasıl bir anlayışa sahip olduğunu, nasıl bir aileye doğduğunu ve çevresinden nasıl etkilendiğini ilk önce farkına varması gerekiyor. Eğer bunların farkına varmadığında yaşamın içerisindeki tüm ilişki dinamikleri, sosyal hayatı, kariyeri vesaire hepsi bunlarla şekillenmeye devam edecek. Ve bunlarla şekillenip devam ettiğinde bir nevi de aslında işte ailedeki kök inançtaki korkular e, o yetişkin olduğunda, hayatıyla ilgili adım attığında da bu etki, bu etki altına e, giriyor. O yüzden o etkilendiği alanlara bakması gerekiyor. Yani ben neden e, iş hayatında bu kadar problem yaşıyorum ya da neden işe giremiyorum ya da e, güzel, sağlıklı bir ilişki yürütemiyorum ya da aile içerisinde sürekli sorun yaşıyorum dediğimiz yerler işte o köklerde taşıdığımız düşünce yapıları ve e, duygu e, formlarıyla alakalı. Yani bu bedende birçok kayıt olduğu için biz kopyalayarak hareket ediyoruz. Yani el hareketlerimiz, kol hareketlerimiz, konuşmamız, davranışlarımız, ne yapıyoruz? Kimi diyor ki işte annene benziyorsun, kimi diyor ki babana benziyorsun, kardeşine benziyorsun, işte dayına benziyorsun vesaire gibi. Ne yapıyor? Oradan kopyaladığımız, görsel olarak aldığımız episodik anılarda aslında bir nevi de ne yapıyor? Yaşamın içerisinde görünür oluyor. O sebepten yaşadığımız problemler bizim kendi algıladığımız yerden yine bize geliyor.
Sende var olan bir tanım, sende var olan bir hikaye bende olmayabilir. Ya da bende olan hikaye tanımları, yaşamış olduğum o duygu durumları sende olmayabilir. O yüzden ne yapıyoruz biz burada? Anlayış geliştiriyoruz. Kendimizi ifade ediyoruz. Yaşamın içerisine akarken bunu böyle düşünüyorum, böyle hissediyorum, ben diyorum, kendi varlığımı ortaya koyuyorum. Kök inancımda neyi kendime var ettiysem ne yapıyorum? Onunla hareket ediyorum. Ama kişi kendi varlığının özüyle temasa geçmeye başladığında, bir nevi kendi fıtratıyla hareket etmeye başladığında, edep yahu dediğimiz yerde kendi edebini bildiğinde o edeple birlikte şekil alan tüm haller aslında karşı tarafa da kendine de ne yapıyor? Bir şekilde saygı çerçevesine götürüyor burada. Yani birbirimize olan saygımız, birbirimize olan hürmetimiz, birbirimize olan sevgimiz ya da sevgisizliğimiz ya da kızgınlığımız, öfkemiz, kırgınlığımız kendi tanımlarımızın üzerinden şekilleniyor. O sebepten de insanlar birbirlerine çok küserler, kırılırlar, darılırlar, trip atarlar, sorun yaşarlar vesaire. Orada çünkü öğrenmesi gereken deneyimler vardır. Çünkü o inanç kalıplarını dönüştürmesi gerekir. Hayata bakış açısını genişletmesi gerekir. Yani evden dışarı çıkmayan bir insan düşünün. Ee, dışarının ne kadar güzel olduğunu, seyahat etmenin tadını tam anlamıyla anlayamayabilir. Birisi der ki ben evde kalmak istiyorum, birisi der ki ben dışarıda gezmek istiyorum. Yani bizim kendi ilişki dinamiklerimizin içerisinde de bu geçerli. İşte buradaki dengeyi sağlıyor olabilmek gerekiyor. Her şeyin aşırılığı fazla olduğu için elbette ki iletişim kurmak için bazı tartışmalar söz konusu olabilir. Kendini ifade etmek için muhakeme yapılması gerekir ama birbirini yargılayarak, eleştirerek ya da birbirini suçlayarak, şikayet ederek değil. Çünkü buna bir anlayış getirmen gerekiyor. Çünkü sen kök inançlarına göre hareket ettiğin için nasıl bir algılama şeklin olduğunu karşı taraf bilmeyebilir. Kendin de bilmiyor olabilirsin. O yüzden kendini bilmek çok kıymetlidir. Çünkü kendini bilmeye başladığında karşı tarafa nasıl davranacağını, nasıl ifade edeceğini, nasıl cümleler kuracağını da bilirsin. Zaten o öz varlığından senin açığa çıkar. Herhangi bir maske takmana gerek kalmaz. Nasılsan elbette ki öylesindir. Ama karşı tarafı kendi yaşamış olduğun, belki çok fazla e, hayatın içerisinde toksit yaşadığın durumlar olabilir. Yani o yüzden e, insanın kendisiyle çalışması, duygularını anlaması, düşüncelerin akışını seyretmesi, olayları nasıl algılıyorum ben, hayata benim nasıl bir bakış açım var, insanlara nasıl davranıyorum, sürekli ben mi diyorum ya da sürekli sen mi diyorum, sürekli insanları kurtarmaya mı çalışıyorum ya da insanları e, üstüme geliyor sürekli kurban bilincine mi geçiyorum? Şimdi tüm e, ifadeleri kullanmak istiyorum burada çünkü hepsi birbirleriyle gerçekten örüntülü.
Yani e, bir şeyleri anlayabilmek için gerçek varlığıyla insanın temas kurması gerekiyor. Ezberlenilmiş ve kopyalanmış hareketlerle, inanç kalıplarıyla hareket etmek demek, kendi öz varlığınla hareket etmiyorsun demektir. Öz varlığını anlayabilmen için kişisel olarak, bireysel olarak kendini geliştirmen gerekiyor burada. Yani kendini geliştirmek demek duygularını anlayabilmek, duyguların örüntülerini fark edebilmek, neye nasıl tavır sergilediğini fark edebilmek. Yoksa diğer türlü sürekli o mutsuzluk, sürekli o endişe hali, yaşamın içerisinde sürekli o kaygı hali, öfke hali, kızgınlık hali, bu sürekli sürmeye devam edecek ve yaşamını bunlar şekillendirmeye başlayacak ve ona göre olaylar deneyimleyeceksin. O sebepten kök inançlarının değişmesi, o ezber ve kopyaladığın hallerden çıkıp varlığına temas kurman gerekiyor. Bunun için işte bilinçaltı çalışmaları yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İşte regresyon yapıyoruz veya işte meditasyon yapıyoruz, nefes çalışmaları yapıyoruz, eğitimler alıyoruz, tasavvufa yöneliyoruz. Yaşamın içerisinde yaşadığımız problemlerin kaynağına bakmak. Yani çünkü bu bir yerde bir dengesizliğin olduğunu göstergesidir. Yaşamda çok yoğun bir dengesizlik varsa, yaşamda çok fazla bir karmaşıklık, e, kaos varsa ya da sürekli aynı yerde sabitlenmek varsa bu bizim değişimimizi ve dönüşümümüzü sıkıştırır ve sürekli olumsuz hikayeler deneyimleriz. O yüzden kendi varlığınla temas kurmak demek, kendi varlığını beslemek de demektir. Yani dış güzelliğin kadar iç güzelliğin içerisindeki zerafeti ortaya çıkartmaktır. Farklılıklar bu yüzden kıymetlidir. Yani farklılıkların içerisinde büyümektir o, gelişmektir o. Çünkü dediğim gibi bende olan gerekli bilgilerin sende de olmayabilir bu gerekli bilgiler. Belki bunu benden öğreneceksin ya da bende var olmayan şey ben senden öğreneceğim. Hani burada inatlaşmak ya da yaşamın içerisinde e, kendini nefrete kadar götürecek, kendini kin gütmeye kadar götürecek, kendini öfkenin esiri edecek kadar e, inanç kalıpları varsa o duygu seni orada varlığını esir alır. Ve tepkilerin, e, o yoğun olan tepkilerin, işte o sözlerin, ifade dilin daha yaralayıcı olur. Çünkü burada kendini bilmek, kendi varlığına temas kurabilmek, dediğim gibi karşındakine saygı gösteriyor olman gerekiyor. Ya da onun yaptığı hareketlere senin tepki vermen demek, işte o varlığını o tepkilerin içerisine hapsetmek demektir. Yani bizim varlığımızda, e, yaşamdaki o kök inançları bizi o tepkiselliğin içerisine götürdüğünde ve bir anda korku gelebilir, endişe gelebilir. Ondan sonra e, bir şeye çok fazla sahip olma getirebilir. Aşırı derecede isteğe bizi götürebilir, takıntıya götürebilir. E, aşırılığın ve azlığın arasında biz sürekli yaşamın içerisinde ne yapıyoruz? Denge kurmaya çalışıyoruz.
Ama bir şeyler dengeye girmiyor. Çünkü oradaki fark edişleri görmen gerekiyor. Çünkü kendinle olan temasını anlayabilmen için kendine objektif bakman gerekiyor. Neden olaylara bu kadar çok tepki veriyorum? Neden sürekli geçmişe takılıyorum? Ya da neden sürekli gelecekle ilgili endişelerim var? Neden ilişkide sürekli problem yaşayıp dengeyi bulamıyorum? Yaşamın içerisine akmak varken, tad almak varken, keyifli geçirmek e, gerekiyorken, yani neden sürekli böyle hayatım e, karışıyor? İşte burada kendi hakikatinle hizalanamamaktan kaynaklanıyor. Kendi varlığınla kendi merkezinde olamamaktan kaynaklanıyor. Kendi yaşamını güzelleştiremediğin noktalarda bir yerlerde ya fazla vericisin ya da fazla alıcısın. Tatmin olamadığın her duygunun altında bir kök inanç var. O kök inançların dönüştürülmesi gerekiyor. O yüzden de e, bu öz varlığına temas kurmak bu e, anlamda çok kıymetli. Diğer türlü o istediğin hedefe doğru ilerleyemezsin. İstediğin ilişkinin içerisinde var olamazsın. Hep o seni aşağıya çeken e, o duygularla hareket etmeye başlarsın. Çünkü kök inançlar değiştiği zaman, ki benim de birçok kök inancım vardı. E, hayatı daha biraz dramatik bakıyordum, inat ediyordum, ondan sonra küsüyordum vesaire. Ama şimdi baktığımda aslında o duygulara, o inançlara çalışmaya başladıktan sonra yaşamın ne kadar kolay aktığını, şifanın ne kadar kolay geldiğini görmeye başladım. Çünkü oradaki e, bakış açılarım ve e, o inat ettiğim o düşünce formlarını dönüştürmediğimde yaşam akmıyor. Parasal sıkıntılar çıkıyor, maddi anlamda e, kendini değersiz hissediyorsun. O yüzden yaşamın içerisinde her türlü güzellik var. Bunu alabilecek kabiliyeti geliştirmek gerekiyor. İşte bu da kök inançları değiştirerek ve dönüştürerek oluyor. O sebepten arkadaşlar, kendi başınıza eğer bunu yapamıyorsanız hani gerçekten profesyonel bir destek alın bu anlamda. Benim de zaten çalışmalarımı biliyorsunuz. Hani çok yoğun regresyon terapilerine girmiş biri olarak ve bunun eğitimini de veren biri olarak gerçekten insanların yaşamlarında neyi istediklerini, neyi istemediklerini fark etmeye başladıklarında yaşamları yavaş yavaş e, bu rayına oturmaya başlıyor. Zaten rayına oturan şeyler yaşamın içerisinde seni büyüten şeyler oluyor. Bir daha seni geri çekmiyor.
O yüzden yaşamınızda sizi sürekli geriye çeken şeyler varsa, ilerlemenizi bozan durumlar varsa ve dediğim gibi problemler, rahatsızlıklar, hastalıklar şu an hayatınızda yoğun bir şekilde e, görünüyorsa mutlaka orada tutuklu kalan, böyle tutsak olmuş bir düşünce modeli vardır. İşte orada bir kök inanç vardır. Onların da dönüşmesi gerekir. Dönüştürmediğimiz sürece orası büyür ve varlığımızı etrafımızda rahatsız etmeye başlar ve oradan olumsuz deneyimlerin içerisine gireriz. Bunlara dikkat edelim ve bunları dönüştürelim arkadaşlar. Tekrar.